Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Bloom öz ailesi olan Oritel ve Mario'nun bir sihirle Valtor'un bedeninde kapana kısıldıklarını öğrenir. En zor kararını verirken Bloom'a kim yardım edecek? Cadıların açığa çıkması.
Evet, akşam kızlar da gelsin.
Başka hiçbir şey düşünemiyorum. Valtor ışık ortaklığına karşı verilen o destansı savaşa katıldığını anlatmıştı. Öz aileme bir emme sihri yapmış ve onları kendi bedeninde hapsetmiş. Acaba bu doğru olabilir mi? Ve eğer bu doğruysa Valtor'u yok ederek ailemi de yok etmiş olacağım. Hem de sonsuza dek.
<laughs> Bu ciddi bir sorun. Belki de gidip Bayan Faragonda'nın tavsiyesini almalısın. Sonuçta o müthiş bir bilgi kaynağıdır ve her zaman yardıma da hazırdır. Ne dersiniz?
Üzgünüm Bloom. Sana yardımcı olamam. Ailenle Valtor arasındaki son savaş sırasında yanlarında değildim. O yüzden ne olduğunu bilmiyorum.
Valtor'un sana doğruyu söyleyip söyleyemediğini bilmiyorum. Ama sana karşı kullanmak istediği başka bir hile de olabilir.
İlk kez Valtor'la aramda çok kuvvetli bir bağ hissediyorum. Bunun ikimizin de ejderha ateşine sahip olmamızdan kaynaklandığını sanıyordum. Ya gerçekten ailemin varlığını hissediyorsam? Ya Valtor aracılığıyla benimle iletişim kurmaya çalışıyor ve bir şekilde yardımımı istiyorlarsa? Hayır. Hayır. Hayır.
Üzgünüm Bloom, sana yardım edemem.
Ha? Ah! Hayır, hayır. Durun. Hayır. Ah, gidin buradan. Ah, hayır. Gidin. Ah, hayır, hayır, yapmayın.
Bloom, uyan hadi. Uyan canım.
Ah,
Kötü bir rüya görüyorsun hayatım. Hadi uyan.
git buradan, beni yalnız bırak.
Tamam, geçti artık.
Valtor'u rüyamda gördüm. Onu aklımdan çıkaramıyorum. Korkarım onun yüzünden her şeyimi kaybedeceğim. Ah Flora, onu durdurmam gerektiğini biliyorum. Başka şansım yok. Ama bunu yaparsam da öz ailemi asla tanıyamayacağım. Evet.
Sizin konuştuğunuzu duyduk ve birdenbire bir pijama partisi yapmaya karar verdiğinizi düşündük. Biz de kontrol etmeye geldik.
Üzgünüm Musa, parti yok. Bloom kötü bir rüya gördü o kadar.
Kötü rüya mı? Bahse girerim bizim şu ihtiyar Valtor'dur, öyle değil mi?
Evet, sadece ne yapacağımı bilemiyorum o kadar.
Bu seni teselli eder mi bilemiyorum Bloom ama onunla savaşmak ya da savaşmamak, her ne karar verirsen bizim yanında olacağımızdan emin olabilirsin.
Bunu bilmek çok hoş. Bu arada düşünüyordum da belki biri daha ailem hakkında bir şeyler biliyordur.
Kim bilebilir? Kimi düşünüyorsun?
Mesela Valtor'u ilk yerinde yaratanlar, cadıların ataları.
Üç cadı atası.
Domino'ya saldırıyı yönetenler onlar. O zaman yok ettikleri gezegenin kral ve kraliçesine ne olduğunu biliyor olmalılardır. Oritel ve Marion savaşta öldürüldü mü yoksa Valtor onları yakalayıp sürgüne mi gönderdi? Öz ailem hakkındaki bütün bu soruları cadıların ataları biliyor olmalı. Hatta bundan eminim.
Evet ama üç cadı atası.
Biliyorum, uzun zaman önce gittiler ama belki onlarla temasa geçmemi sağlayan bir sihir ya da sihirli sözcük vardır. Ha?
Ah.
Ha.
Evet, sanırım hepinizin ne düşündüğünü biliyorum. Atalara ulaşmanın yolu Bulutlu Kule'den geçiyor olmalı. Ama Valtor Bulutlu Kule'yi yok etti. Bu işi nasıl yapacağız?
Eğer temasa geçebilirsek onlara Oritel ve Marion'a ne olduğunu sormak için sadece birkaç dakikaya ihtiyacım var.
Birer birer Bloom. Şimdi başlamana yardımcı olabilirim. Sihir odası cadıların atalarıyla temasa geçmek için doğru yerdir. Yine de doğrusunu söylemek gerekirse bir periden gelen çağrıya cevap verirler mi buna pek emin değilim. Karanlık, yalanlar ve ihanet. Kendinizi gösterin. Şeytanın ve kötülüğün yaratıkları. Bize geçmişten ulaşın. Bloom, kötü haber. Üç cadı atası cevap vermedi. İyi haberse sihirli ruhları hala Bulutlu Kule'nin gizeminde çok aktif.
Bu harika bir haber Bloom.
Cesaret verici ama hiç de kolay olmayacak. Valtor güya Bulutlu Kule'yi yok etmişti ama hala görünüyor işte.
Bu da Bulutlu Kule'nin gerçekte yok edilmediği anlamına geliyor.
Hı?
Yani şatonun orada olmaması gerçeğine rağmen senin Bulutlu Kule'ye gitmen ve şifreli bölgeye girmen gerekiyor.
Paragon da Bulutlu Kule'ye ulaşabileceğimizi söyledi.
Evet, zaten olması gereken yere ulaştık bile.
Bence onun demek istediği bulutlu kulenin bir yerlerde var olduğuydu. Ama hiç kimse tam olarak nerede olduğunu bilmiyor. Bu durumda bizim de kaybolduğu zaman şatonun nereye gitmiş olabileceğine odaklanmamız gerek kızlar.
Pekala, o zaman başından başlayalım. Valtor sihir yaptı ve şato ortadan kayboldu. Ona ne olduğunu öğrenmek istiyorsak sihri bozmamız gerekiyor. Bunu yapmak için Valtor'un ne tür bir sihir yaptığını bilmemiz gerekiyor. Acaba yokluk sihri mi yoksa taşıma sihri mi? Yoksa şatoyu basit bir şekilde başka bir şeye mi dönüştürdü?
Belki de Valtor bulutlu kuleyi ne taşımış ne de yok etmiştir. Belki de bir anlamda paketlemiştir.
Yani görünmezlik bariyeri koydu ve bunu şatoyu saklamak için kullandı, öyle mi?
Bunu öğrenmek çok kolay olacak kızlar. Winx Enchantix.
Oh, Enchantix, sihirli güçler, büyülü dostlar, Enchantix, üstün bir güç, büyülü, kuvvetli, harika bir evren, harika Enchantix, inanılmaz şeyler, inanılmaz güçler, Winx, Enchantix.
Kızlar, Enchantix'imize su yıldızlarının gücünü eklemeye ne dersiniz acaba?
Çok iyi fikir.
Pekala Winx, hazır mısınız? Enchantix maksimum kontrol!
Su yıldızları, enerji.
İşte orada gördüm. Bulutlu Kule Şatosu tam orada. Arkamı döndüğüm anda bir an için onu gördüm. Mükemmel görünüyordu ve hiçbir hasar yoktu.
İnanılmaz bir şey. Yani şato bütün bu süre zarfında burada mıymış?
Şu sihir müthiş bir şey olmalı. Bayan Griffin bile şatosunun burnunun dibinde olduğunu anlamamış. Baksanıza.
Neden biraz peri tozu kullanıp neler olacağına bakmıyoruz?
Laura, işe yarıyor. Şu çatlaklara bak.
Bariyer açılıyor. Yeniden kapanmadan içine girelim hadi. Ah! Yapamıyorum. Bundan daha çok açılmayacak belli.
Çatlağı daha fazla genişletemiyorsak biz de içine girecek kadar küçülürüz. Tekna Mini Winx!
Selam Mini Winx. Musa Mini Winx.
Layla Mini Winx. Flora Mini Winx.
Keşke ben de sizinle gelebilsem ama Enchantix'im hala tamam değil ve ne kadar denersem deneyeyim küçülmemi sağlamıyor ne yazık ki.
Hiç merak etme Bloom.
Bu bir illüzyon ya da holografik projeksiyon gibi görünmüyor. Evet, bunun gerçekten Bayan Griffin'in okulu olduğuna inanıyorum. Gerçek bulutlu kule.
Haklısın. Peri tozu. Gerçeğin telafisi.
Aa, aa, aa! Bulutlu Kule. Başardınız.
Oldukça fazla çalıştığımızı kabul etmeliyim tabii.
Ah, bu iyilikseverleri sihirli boyuttan atacağım. Bloom, neden tek başına çekip gitmiyorsun sen?
Siz ikiniz ayrılmaz oldunuz. Sanki ikinizi birbirine çeken bir kader ağı varmış gibi.
Öyle mi? Bu çok ilginç. Çünkü aslında senle Bloom'un birbirinize bağlı olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi kaderin onu yok etmeni engelleyecek mi merak ediyorum.
Demek yapabileceğimizden şüphelisin.
Bak, biz asla pes etmeyiz, tamam mı?
Biliyorum ama kararlılık yeterli olmayacak. Winx'in sahip olduğu Enchantix çok kuvvetli. Sizin güçleriniz artık onlarınkilerle boy ölçüşemez. Daha ilk ya da ikinci sihirde sizi kolaylıkla yenerler. Bu yüzden size küçük bir hediye vermeye karar verdim. Biraz ekstra güç. Rüzgarın gücü, buz gücü, karanlığın gücü, büyüyün! Artık hazırsınız. Bloom'a karşı neler yapabildiğinizi gösterin bana.
O kadar güçlü olduk ki yeryüzünde hiçbir şey bizi durduramaz.
Evet, Bloom'u yok etmek için sabırsızlanıyorum. Valtor bizimle gurur duyacak.
Burada çok garip bir durum var. Merak ediyorum, neden Valtor Bloom'la hiç kendi başına savaşmıyor? Sanırım o kızdan korkuyor. Bu yüzden yerine bizi gönderiyor.
Ne? Valtor mu korkuyor?
Aysi, bu çok komik.
Icy cesaretimi sorgulatarak onları bana karşı çevirmeye çalışıyor. Bu ciddi bir hata. Ben hiç kimseden korkmam. Onun sağlam olduğuna şüphe yok ama sadakat eksikliği ona pahalıya mal olacak.
Neredeyse geldik. Eğer doğru hatırlıyorsam şifreli bölüm tam önümüzde olmalı. Hemen Bulutlu Kule'nin kalbinde.
Harika. Şu eski cadılardan istediğimiz bilgiyi alalım ve hemen buradan gidelim kızlar.
Aa, bu olmayacak çocuklar.
Trix.
Bulutlu Kule'ye gelmemeliydiniz biliyorsunuz.
Ayşe, biliyor musun, her zamanki gibi saçmalıyorsun.
Bunun notunu almak isteyebilirsiniz. Işık okyanusu. Ha! İşte sihir böyle olur.
<laughs> Akıl gücü, illüzyon gücü.
Yangın, imdat! Kaçın kızlar!
Stella dur! Gel buraya. Bu sadece bir illüzyon.
Onu durdurmalıyız. Paniğe kapıldı. Kendine zarar verebilir.
Siz Stella'yı takip edin. Biz Trix'le ilgileniriz.
Deniz ve kara rüzgarları, girdap ve hortum.
Bol yeşil sarmaşık.
Teşekkür ederim Flora, sana borçlandım. Şu hortum beni neredeyse çıldırtacaktı.
Kızlar, Trix farklı görünüyor. Ayrıca çok daha güçlü gibiler. Baksanıza.
Olabilir ama üçümüzün birleşik gücüne yetecek kadar güçlü olamazlar, değil mi?
Birleşik Enchantix! Hadi Aysi, biraz gevşe. Bugün biraz katı görünüyorsun. <laughs>
Katı olduğumu düşünüyorsun ama senin şu küçük sihrini bozana kadar bekle bakalım.
Stella! Stella!
Stella! Stella neredesin?
Bence ayrılmalıyız. Ben şu tarafa gidiyorum. Bloom sen de şu tarafa git.
Nerede olduğumu çok bilmek isterdim. Bu karanlık korkunç tünellerde yol bulmak neredeyse imkansız. Stella sen iyi misin? Aa, bu gerçekten büyük bir hata olabilir ama her halükarda denemeliyim. Aa. Aa, neler oluyor? Aa, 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 aa. Aa. Oraya gitmemi istemeyen karanlık bir güç var. Bunun üstesinden gelmem gerekiyor. Ha? Ne? Şatonun kalbi. Bulutlu Kule'nin gizli yeri. Bu Bayan Faragonda'nın bahsettiği varlık. Hissedebiliyorum. Kendinizi gösterin karanlık cadılar. Hı?
Dayanıklılığın seni buraya kadar getirdi. Ayrıca Domino Kral ve Kraliçesi hakkında gerçekleri bilme arzun.
Oritel ve Marion nerede? Ailemin nerede olduğunu bilmem gerekiyor. Hadi söyle.
Neden bize soruyorsun? Valtor'un söylediklerine inanmıyor musun?
Valtor'a inanmak istemiyorum. Lütfen cadıların atası bana onun yalan söylediğini söyleyin.
Sana gerçekte neler olduğunu anlatacağız.
Ha? Ha? Ha?
Domino Kral ve Kraliçesinin Valtor'un bedeninde hapsoldukları doğru değil. Sen onun tuzağına düştün. Oritel ve Marion hayatta.
Ha? Hayatta mı? Peki neredeler?
Bu krallığın dışında çok ama çok uzak bir boyuttalar.
Hiçbir şey benim için çok uzak olamaz. Onlarla tanışmak istiyorum. Onları görmek istiyorum.
Yavaş ol Peri. Bunu gerçekten bu kadar kolay mı sanıyorsun?
Ailemin nerede olduğunu söyleyin. Bunu bilmek zorundayım. Bu benim için çok önemli. Hey durun, gitmeyin. Beni bu şekilde bırakamazsınız. Olmaz.
Acaba onlara yaptığımız çok sert mi oldu?
Bir süre bozuk kalmanın kimseye zararı olmaz, değil mi?
Yeterince sessiz kaldık. Şimdi senin sıran.
Yaptığın hiç de komik değildi Darcy. Ama işte bu komikti.
Stella, arkana dikkat et. Arkadaki görüş açısı çok düşük. Senin bile Icy.
Teşekkür ederim Stella.
Bulutlu Kule'de olduğunuz sürece yenme şansınız yok kızlar.
Evet, şato bizim kontrolümüzde ve hep beraber sizi yok edeceğiz.
Hey, burada neler oluyor? Kızlar, sizi birkaç dakika yalnız bırakıyorum. Siz de bu güzel cadılarla savaşmaya başlıyorsunuz. Hadi yapalım şunu. Enchantix son saldırı! Peri tozu!
Bunun bittiğini sanıyorsanız yeniden düşünmelisiniz.
Bütün yaptıklarınız için bütün kalbimle teşekkür etmek istiyorum.
Yardımınız olmasa okulumuzu geri alabileceğimizi hiç sanmıyorum. Bulutlu Kule'yi kaybetmek yıkıcı bir darbe olmuştu. Ama şato eski haline döndüğüne göre her şey eskisi gibi olacak.
Fırsat varken tadını çıkar Griffin. Çünkü Valtor er ya da geç yeniden saldıracak ve bahse girerim hiç de gecikmeyecek.
Valtor bana yalan söyledi. Öz ailem onun bedeni içinde kapana kısılmış değil. Artık bunu bildiğime göre işini bitirmeye hazırım. Oritel ve Marion, sizinle çok yakında görüşeceğim. Bu bir söz.
Valtor'un hilesi işe yaramıştı. Büyücü ile Winx arasında son mücadele başlamak üzere. Bu savaş herkesin beklediği bir şey. Ve Trix için de intikam zamanı.
Dünyasında Winx sana yer verir, rüyalarındaki bir peri gibi. Dünyasında Winx arkadaş dolu, kalbini dinle, açın kanatları birlikte. Uçarak uzaklara, sihirli diyarlara. Hayaller ötesinde bu macera, gelecekte geçmiş durdu artık sana. Bir büyük dalga gibi kalplere dalacaksın. Dünyasında Winx bir çiçek gibi, güneşte açan, rengi hiç solmayan. Dünyasında Winx fırtına gibi, durdurulmadan taşırsın sevgiyi. İnanılmaz bir mucize, inanılmaz bir macerasın Winx.